Merhaba hepinize. Elimizde bir tane Insta üç yüz altmış X üç var. Şu camı şuradan çatlak. Bunu değiştireceğiz. Şimdi başlıyoruz inşallah.
Dolar seviyesi
Evet. Kapağı zarar vermeden açmamız lazım buraya.
üç bin lira seviyesi ajandamızda bu şekilde duruyor. Ve bütün sohbetlerimizde ve bütün haftalık yayınlarımızda üç bin diye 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 zaten yatırımcılar kafasında bu yer etti. Dolarımızda üç bin lira seviyesi var. Buraya gitmeye devam ediyor. üç bin lira seviyesi üzeri yok mu? İlk önce bu kademeli direnç seviyelerini görelim ki bir anda üç bin lira seviyesi para piyasalarında.
Acele etmeden ısıttık. Yavaş yavaş açacağız bunu. Çok zorlamaya gerek yok. Yavaş yavaş. Zorlarsak şayet kapak kırılır zaten. Gereksiz zayiata karşıyız. Şu şekilde kastırıp yavaş yavaş arayı açarak devam ediyoruz. Önemli olan burada acele etmemek. Hareketleri dikkatli yapmak. Özel bir alete gördüğünüz gibi gerek yok. Yani bir maket bıçağı açma işini görüyor.
Anne, elini böyle yapıyorken böyle yapabilirsin.
Evet. Ön kapağı açtık arkadaşlar.
Böyle yapabilir misin?
Şimdi şurada vidalar var. sekiz tane. Bunları söküp içini açacağız.
Bunun için şu şekilde bir ince kaliteli bir tornavidaya ihtiyaç var. Yoksa vidaları bozabilirsiniz. Evet. Şöyle şöyle koyalım. Bunları kaybetmemiş oluruz. Bu işin, bu işin bir zorluğu yok. Tamamen dikkate ihtiyaç var. Vidaları söktük. Şimdi şu aradan bir yerden şu şekilde takıp hafiften kaldırdığımız gibi, evet, gördüğünüz gibi cihaz ayrıldı. Evet, şurada bir soketimiz var. Evet, kopartmadan şu soketi çıkartacağız. Evet, tık diye ayrıldı zaten. Bir tane de şurada mevcut. Bunu biraz incelemek lazım. Nasıl çıktığını. En iyisi biz onu çıkartmayalım. Biraz riskli gördüm orayı. O yüzden şuradaki vidaları söküp o parçayı alacağız. Böylesi daha sağlıklı. Gördüğüm kadarıyla bir usta gözüyle. Evet. Vidaları çıkarttık. Şu şekilde. Evet. Bunu da söktük. Evet. Burada bir işimiz yok. Şuradan bir, iki, üç, dört tane kamerayı tutan vidaları söküyoruz.
Şu contayı da alalım. Bu su geçirmemesi için aradaki contası. Buna dikkat edin. Zarar vermeyin. Söküp takarken. Bu conta zarar gördü mü? Suya girmeseniz bir şey olmaz ama suyla temas halinde oldu mu içine su geçirmiş olacak. O yüzden contaya dikkat. İki vidamızı söktük. İki tanemiz kaldı. Evet, vidalar da farklı farklı bu arada. O yüzden kafanız karışabilir. Hepsini yan yana koymamayın bence. Şurada bir contamız daha var. Gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat. Evet, kameramızı çıkarttık. Şimdi bazı arkadaşları denk geliyorum. Şu kamerayı keserek çıkartıyorlar şuradaki vidasını. Yalnız bunda şöyle bir olay var. Bu vidalı, sökmeli. Sökebilirsek kesmemize gerek kalmayacak. Şimdi anlayacağız onu. Evet. Hoppa. Evet, çok sıkıymış. Şimdi burada bir penseden bir yardım isteyelim. Tutabilirsek. Evet, tuttuk. Şu ayaklara çok dikkat edin sökerken. Zorlarken falan. Kırabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Evet, sökülmüyor arkadaşlar. Sanırım sökülecek gibi. Hayır. Sökülmüyor. Bundan sonra sökülüp takılan bir hale dönüyor ama hiç sökülmemiş bir cihazın sökmesi ciddi sıkıntılı. Şurada bir conta var, şunu almaya çalışıyorum. Zarar görmesin, koyayım kenara. Evet. Conta orada. İş contada yani. Kenarlarının çok zarar görmüşü görmesi pek sorun etmiyor. Bir de düzgün şekilde kapağı tekrar yerine takabilirsiniz. Bir zararı ziyanı yok. Evet. Şimdi şuradan sanırım bunun bir birleşimi var. Şimdi onu fark ettim. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çözdük olayı. Şimdi olayı çözdük. Alt kapak bunun birleşim yeri. Arada yapıştırıcı var. Yapıştırıcıyı fark ettim.
Anne bunu ne yapayım? Çürümesin orada.
Evet. Zor da olsa söktük arkadaşlar. Dediğim gibi şu arka kısımda yapıştırıcı var. Bunu bıçakla yahut bir falçatayla elinizi kesmeden güzelce bir dönün etrafını bu şekilde yaparsanız uğraşmamış olursunuz. Bak yapıştırıcı şunlar. Gördüğünüz gibi. Hı? Evet. Bu da bir tecrübe. Şimdi lensimizi güzelce temizleyeceğiz. Önce şuraların bir pisliğini toparlayalım. Evet. Şimdi bana ne lazım? Bir pamuk lazım. Ara kısımlarda cam parçacıkları var. Tabi elliyoruz, parmak izi. Aynı zamanda. Evet. Evet. Pamuğa kolonya sürüp şu iç kısmını güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Cam parçacıklarını almamız lazım. Yoksa ne olur? Bu cam parçaları lensin önüne gelir. Kayıt yaparken bir bakmışsınız orada benek benek lekeler. O yüzden hiç üşenmeden köşelerini möşelerini güzelce mutlaka temizleyin.
Evet, temiz temiz. Tamam. Bir tane gözlük bezi tarzında bir bezle bir durulayayım bunu. Böyle bir sileyim tekrar. Önce köşelerden başlayarak. Çünkü köşelerde kalanlar sonradan ortaya gelir. Ee, temiz temiz. Evet, şu anki gördüğünüz gibi evet, bitti. Hazırız. Şimdi lens contamız, bu da tozlu. Toz derken cam tozu. Bunu da güzelce bir sileyim. Çevirip çevirip bir kontrol edip bunu düzgünce üzerine yerleştirelim. Evet. Evet, tamam. Evet, şimdi geçelim yeni lensimizin takmasına. Evet, lensimiz oturdu. Evet. Aynen. Hoppa. Evet. Evet, şimdi oturdu. Oturunca zaten tık diye yuvasına geçiyor. Ben tekrar tam oturmuş mu diye kontrol ediyorum. Böyle sonunu şu şekilde sağa doğru çevirerek sıkıştırıyoruz. Sıkıştırma. Henüz değil, az bir şey daha var. Evet. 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 Tamamdır. Lensimizin değişimi tamamlandı. Evet, şimdi kasaya montaja geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde söktük buradan. Şu plakaya geliyor ayağın yönü. Şu alt kısımda conta var zaten yerinde şu an. Evet. Hizasını bulduk. Evet. Vidalarımızı bağlayalım.
Son bir vidamız. Evet. Evet, kameramızın montajı da halloldu, tamamlandı. Şimdi bir kasayı kameraya bağlayıp işimizi, işimizi bitirebiliriz daha doğrusu. Önce şunu vidalarını bir alayım. Öncelikle şu bir, şu iki. Dikkat edin, çok küçük vidalar. Önce şurayı bağlıyoruz. Arkadaşlar. Evet. Bir tamam. İkinci vidamız. İkinci vidamız da tamamdır. Evet, çıkarttığımız kamera soketini bağlıyoruz. Evet arkadaşlar. Buraya kadar tamam gibi. Şu vidalarını da bağladım. Bakalım hep mi bozduk yoksa oldu mu? Şimdi ne olduğunu göreceğiz. Evet.
Vidalara dikkat edin. Gevşek bırakmayın arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi iyi bir tornavida olsun elinizde. Böyle vidalar adi tornavidalarla zarar görür, bozulur. Şimdi şu kapağı bir takmayalım. Bataryamızı yerleştirip Ya Allah Bismillah deyip bir açalım bakalım ne olacak. Şu lenslerimizi de bir silelim önce. Evet. Hadi bakalım. Evet. Kameramız açıldı. Gördüğünüz gibi bu kırık olan kameramızda görüntümüzde hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Şu ön kameramız. Hepinize merhaba bu arada. Gayet güzel. Şurada ışık parlamamız oluyor. Nerede o? Şurada. Evet. Gayet güzel. Evet. üç yüz altmışımıza bakalım. Aktif H D R seçiyoruz. Evet. Şu kapağımızı da bantlarına ben zarar vermedim mümkün mertebe. İsteyen yenilebilir, yenileyebilir ama bence yani benimkine gerek yok. Öyle söyleyeyim. Ben şimdi bunu fön makinesiyle ısıtıp tekrar yerine yapıştıracağım. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu kamerayı kapatayım önce. İşimiz halloldu. Evet, fön makinesini açıp şunu bir ısıtayım. Hemen Soğumadan sıcak sıcak yapıştırıp bu şekilde her tarafına dönerek yapıştırırsanız yeterli gelecektir. Evet, yapıştırdıktan sonra hafif soğuyacak kadar şu şekilde baskılı tutun elinizde. Biraz soğusun. <clears throat> Tamamlanmıştır. Arkadaşlar evde olduğum için yüksek sesle pek konuşamıyorum. Çok hani bu, bunun için özür dilerim. Umarım anlayabilmişsinizdir. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Aklınızda takılan bir şey olursa yardımcı olabilirim. Ulaşabilirsiniz. Sayfamı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim herkese.